Bugün kanal konseptinin ağzına yüzüne vererek yılbaşı için 5-6 tane oyun oynayacağım. Ama ses çok fazla. Oh my day. Soy söylemeyi unuttum bütün. Konuşamıyorum. Oğlum fizik var. Yandan oros. Yan ananı parti oğlum, partiküller çok. Evet. Bunu niye yaptın? Oğlum kapı. Ananı sikeyim. Niye oğlum, niye buradan bak? Kapı burada çünkü. My damn. Bu kim lan? Bab. Sen mi yaptın lan? Sen mi yaptın? Laş oğlum. Şş. Amına koyup kolunu götüne Şş, gelme lan. Kapının önünde öldürseydin de hiç uğraşmasaydım ya. Oyunun gitmemi istediği yerlerden gittiğimden bile emin değilim. Bir kapı daha var. Tabii ki de etkileşime geçemiyorum çünkü. Çünkü oyun 44 MB. Kar yağma efektleri bile benim kafamı oynatmama göre değişiyor oğlum.
Üstad Necip Fazıl diyor ki, kendini dünyalar kadar değerli zannedenlere kısa bir not.
Sen gel yaşayana sor hakim ben.
Dünya beş para etmez.
Yeter artık. Yeter. Aha bu da burada ya. Allah'ım ağaca çık. Ne yapmam gerektiğini söyleyen yok bu arada. Bulmam gerekiyor dedi. Üçünü de ölü buldum. Başka. Önceki oyun bitmiyordu. Neden bitmiyordu hiçbir fikrim yok. Settings. Abi. Mouse'u niye şöyle yapmak zorundasın ya? Şeyde değil ki. Umurumda değil hikaye. Anana avradın. Burada gitarım var. Burada da gitarım var. Of, gerçekçi olun. Bilgisayar nerede? Bilgisayar nerede? Allah bunları. Jingle bell, jingle all the way. <laughs> Abi çok iyi. Top. Bunu nereye koyabilirim? Bunu da buraya koyabilirim. Umurumda değil.
Buna tıklamadım, onu da bilmiyorum. Gelmedi çünkü. Bir daha yapmam gerekiyormuş. Yay! Ya bütün ışıkları kapamam lazım. Hala müziğim çalıyor, sıkıntım yok. Bu böyle izliyor muyum ya şu? Baya izliyorum lan. Allah'ım ışığı açamıyorum. Işığı Animasyon mu lan bu? Allah'ım niye böyle bir animasyon? Ve evin nerede olduğunu unuttum. Sadece yoldan geri gideceğim. Bu geyik ayak izidir umarım. Nasıl bir ses lan bu? Ha, fırtına çıldırmış ya. Ben bir kovalıyor sandım. Bir şey geliyor ama. Aa, ağaç devriliyormuş. Aa! Ben evi buldum. Ev buldum, ev buldum. Ev bulamadım, ev bulamadım. Neyi bul? Oğlum ev hariç her yere geldim. Burası yol değil. Evim nerede? Evim nerede mi? Çit buldum, sınıra geldim. Sınıra geldim. Oğlum ana menü çok mükemmel. Tasarım. Ananı Atlamak için pencere mi lan bura? Ha. Yapabildiğim tek şey kapımı açmak. Ve koşamıyorum da.
Ne yapmam gerekiyor? Kim geldi? Kapıyı da açamıyorum. Aa, hediye. Yıldız. Yıldız. Abi etkileşime geçemiyorum ki. <laughs> Doğru düzgün etkileşim yok ki. Adamlar bir yer şey yapmış. Oradan başka bir yerde etkileşime geçemiyorsun. Onları sikeyim. Cam zaten yoktu. Neyi kırmayı becerdin tam? Tuvaletime mi girdin bir de? Kalp mi bu, ne bu? Onları sikeyim. Korktum lan. Benim ne güzel müziğim çalıyordu ya. Kim ya? Kimsin oğlum? Merhaba. Oyun bitmiyor. Oyun bitmiyor. Neden bugünkü bütün oyunlar böyle? That's not Santa. Bu Santa değil. Göz açıp kapama.
Of your gifts. I am Santa.
Altıma sıçtım ya.
After such a long night of delivering gifts to
Böyle bir Santa olamaz ki oğlum. Bir mutfaktan verin bekle. Abi bir dakika donduruyorum. Şimdi bu oyun bu oyuna neden benziyor? Ayrıyeten yapımcıları da farklı. Demek ki bu ev aseti beleş. Kaç tane oyunda var bu? Ya az önceki şekil. Direkt sütü götüreyim mi adama, ne yapayım? Al.
Oh no, it seems that I dropped the milk and made a little mess so I can clean up this mess.
Sen anan.
<laughs>
Oğlum normalde Santa'yı göremezsin lan. Niye bu böyle? Ayrıca
Now let's play a little game of hide and seek. I'm going to hide and you're going to find me.
ne diyorsun ya?
<laughs>
Ne diyor olabilirsin ya? Neredesin ya? Bu ne? Andy's Red Potion. Sen ona koydum. Seni öldüreceğim lan. Sütün içine kaçacağım lan bunu.
Young Fly on the track.
Anyways, keep playing this game. It's really awesome. It's got a good ending, or it's got two endings, so be sure to replay the game and find them both. Anyways, I'm Basket Brandon, and I love you. I really do. I'll see you in the next game. Bye.
Bu mu lan oyun? Kendim içerim lan fare zehrini. Bu galiba tatlı bir oyun, bunu bilmiyorum.
The wind would blow his favorite toy away. So he looked and he looked, his beak covered in frost. He looked up from his search and realized, oh no.
Onu bulacağım. Onu bulacağım. Hasan Ya yavaşladı lan bizimki.
The gnome shoveled this way and that and was squinting and muttering.
Fiddlesticks, they have gone missing.
He dug in the snow as the penguin, quite shy, cleared his He would look for the glasses the gnome had misplaced.
Ya da gidiyorum ben.
Maybe this rock was the place where he'd find the gnome's glasses, but no, they were nowhere behind.
Gelirken düşürdüğü şeyleri takip edeceğim kısacası. Ve bulabilirim. Ama oyunda zıplama yok ama çok tatlı bir penguen var.
And so the penguin retrieved them and turned back to go.
Buldum, geri dönüyorum. Oğlum bütün her şeyi ayarlamışlar la, çok güzel la. La.
He'd gotten to help and was happy he had.
Yeter artık, anlatma, belanı sikeceğim.
Hey, those candy canes there, they will show you the way.
Allah'ım onlar sana yolu gösterecektir diye bir de. Ben oyuncaklarımı bulmaya gidiyorum ihtiyar, görüşürüz. <laughs> Dur bakayım. Allah'ım kalp yapacaktım, dur ya. Olmuyor ki. Olmuyor, olduğu kadar.
The penguin,
Oyuncağımı ver la kah.
As a face maker, you've got impressive technique.
said the snowman,
And look, now we both got a beak.
Oh my.
Much better.
he said.
This was a good plan. Let me take a good look at you now that I can.
The snowman was proud of the features he wore.
Yaptım lan.
He thanked his new friend and
Said, look, I am sure that you won't have no trouble if you go to the right, but make sure that you're out of the woods before night.
Hadi gidelim.
Too dark to see,
said the bird with a chill, when he tripped and he slid down the side of a hill.
Aa, düştüm kayıyorum. Düştüm kayıyorum. Abi olaya bak.
Deep in the woods, in the dark, all alone, frightened and tired and chilled to the the poor little penguin, under stars bright and twinkling, was certain he heard, far away, a light tinkling.
Abi derin bir hikayesi var oyunun ya.
Was the sound he heard crickets? Was it ice in the trees? Or perhaps running water, or a lyrical breeze? As he moved ever nearer, though it seemed far away, he felt sure it was bells, like you'd find on a sleigh. The penguin was moving past branches and bark when a man turned home in my sleigh, for unless I am wrong, it's the next on my route, and the trip won't take long.
Aa. Ya bana oyuncağımı veriyorsun. <laughs> Veriyorum.
After waving goodbye to the man, his mama was waiting with a blanket and tea.
Oyuncağımı ver bana. Geldim. Geldim.
There were songs in his heart and bright lights on the tree.
Oyuncağım yok.
Even without his toy, he could hardly believe just how happy he was on this cold Christmas Eve.
Oh. Ana. Şaka gibi bak. Sadece bir tane oyun bitti. O yüzden bu son oyunumuz, inşallah bu biter. Ne olur bu bitsin. Ne? Can enter blind object. Ah! Oh my damn. Ev biraz az ışıklı ama. Oh my. Şimdi süsleyelim hadi bakalım. Yok, direkt fırına atacağım. Perfect. Now how about decorating the Christmas? Nerede? O nerede? Oh my damn. Ya şunu yapmak istiyorum ya. Ah!
Aa! Yılbaşı ağacı istiyorum. Neredesin sen yarram ya? Ne işin var burada? Sonraki adım ne? Y artık. Değil mi? Ve Santa is coming home. Yeah, yeah. Ha. Aa, Santa'yım şu an.